Herkese merhaba. Hadi Yiyelim'e hoş geldiniz. Bugün Karadeniz'in en sağlıklı, en lezzetli yemeklerinden birini yapıyoruz. Isırgan yemeği. Hem yapımı kolay hem de şifa deposu. Taze ısırganları eldiven kullanarak ayıkladıktan sonra bol suda üç dört kere yıkayarak süzüyoruz. Eğer çok toz topraklıysa tuzlu suda beş on dakika bekletip tekrar durulayın. Böylece tertemiz olacaklar. Bir tencerede bir buçuk litre su kaynatıyoruz. Kaynayan suya ısırganları ekliyoruz. iki diş sarımsak ekliyoruz. Orta ateşte on beş yirmi dakika ısırganlar yumuşayana kadar haşlıyoruz. Saplarının yumuşaklığını kontrol ederek pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. Isırganlar yumuşayınca ocağı kısıyoruz. üç yemek kaşığı mısır ununu azar azar ekleyerek karıştırıyoruz. Bu aşamada unun topaklanması sorun değil. Daha sonra blenderdan geçireceğiz. bir buçuk çay kaşığı tuz ekliyoruz. Ocağı kapatıp el blenderıyla karışımı pürüzsüz bir hale getiriyoruz. Eskiler bu işlemi tahta kaşıkla ezerek yaparmış. Biz teknolojinin nimetlerinden yararlanıyoruz. Isırganlar lifli olduğu için blender'a takılabilir. Bunu önlemek için blender'ı arada bir hareket ettirip yukarı aşağı oynatarak karıştırıyoruz. Kıvamını koyu bir mercimek çorbası şeklinde düşünebilirsiniz. Bu kıvam yeterli. Çünkü soğudukça daha da koyulaşacak. Yemeğin altını tekrar açıp tereyağını eritmeye geçiyoruz. Küçük bir tavada üç yemek kaşığı tereyağını eritip kızarana kadar ısıtıyoruz. Kızaran tereyağını sıcak yemeğin üzerine gezdiriyoruz. Karıştırdıktan sonra servis ediyoruz. Yanında mısır ekmeğiyle yiyebilirsiniz. Harika bir ikili oluyorlar. Mısır ekmeği tarifimiz için videonun sonuna link bıraktım. Hemen tıklayıp o enfes tarifi de keşfedebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda neler düşündüğünüzü yazmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.